üç artı bir ve dört artı bir lüks dairelerin olduğu Acat İnşaat'ın önündeyiz. Kısa bir süre içerisinde dört kat çıkılmış, iki kat daha üzerine eklenecekmiş. Biz de sizlerle birlikte şimdi o inşaat alanını gezmeye geldik. İçeriye gireceğiz. İnşaatta neler olup bittiğini öğreneceğiz. Kalfayla konuşacağız. Detayları ondan alacağız. Şimdi hep birlikte içeriye girelim. Şu anda Acat İnşaat'ın dördüncü katındayız. Yine inşaat devam ediyor. Yanımda Kalfa var ve inşaatın detaylarını Kalfa'nın kendisinden dinleyeceğiz. Öncelikle sizi biraz tanıyalım.
Ben inşaatın kalfasıyım Halil Cüre. E, Acat İnşaatı devam ediyoruz şu anda hızlı bir şekilde çift kalıp gidiyoruz. dört artı bir güzel dairelerimiz var. E, iki katımız daha kaldı. Güzel manzaralı bir yerimiz var. Yani burası bura, e, burası e, güzel bir şekilde çift site halinde.
Evet, manzara enfes görünüyor şu anda.
Şu anda ilk bloğa devam ediyoruz. on beş gün içinde Allah izin verirse burayı bitiriyoruz. Öbür bloğa devam edeceğiz.
Çok kısa bir sürede e, bu kadar yükseldiğinizi e, görüyoruz. Bunu neye borçlusunuz?
Bunu ekip, e, ekibimizin, patronumuzun güçlü olduğuna, ekibimiz kuvvetli, kalabalık ekibimiz var. Hızlı bir şekilde yapıyoruz yani. Yani kırk, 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 kırk beş günde geldik buraya.
Ne kadar sürede buraya kadar gelebildiniz?
Dört kat yani bize göre sorarsan geç bile kaldık yani. Daha da hızlı gitmemiz gerekiyor.
Abdurrahman Bey, az önce inşaatın yapılış aşamasını içeride gördük, inceledik, gezdik seyircilerimiz için. Bir de sizden şu, şu anda önümüzde proje var. Bu proje üzerinde nasıl bir daireler bizi bekliyor, müşteriyi nasıl bekliyor, neler bekliyor ve çok kısa bir sürede çok hızlı bir ilerleme kaydettiniz. Bunu da sormak istiyorum.
Evet, evet.
Nasıl bunu başardınız?
E, şu an ekibimiz hızlı bir şekilde çalışıyor. Ondan yana sıkıntımız bu koronada biraz sıkıntı yaşadık. Ondan dolayı e, tatiller araya girdi. Yani normalde bu inşaat şu an bitmesi gerekiyordu. Gerçi çok şükür yine devam ediyor. Kısa bir zamanda inşaatı toparladık.
Hı hı.
E, projemiz alakalı dört artı bir, üç artı bir e, şeklinde dairelerimiz var. dört artı birlerimiz yüz otuz metre, yüz altmış metre net, üç artı birlerimiz e, yüz otuz metre net. Burası site iki blok. E, tabii ki yaşam alanları, çocuk parkı, e, kamelya tarzında e, otoparkımız, her şey mevcuttur. E, tabii ki en kısa zamanda bitirmeyi e, düşünüyoruz. Bittikten sonra satışlara başlayacağız.
Ne kadar süre sonra biter tahmini?
E, bu yıl sonuna kadar Allah nasip ederse bitirmeyi düşünüyoruz.
İki blokta.
İki bloğu da bitirmeyi düşünüyoruz.